Arkadaşlar hepinize öncelikle iyi geceler diliyorum. Bugün otuz bir Ağustos iki bin yirmi. Bu akşam sizin için yine dört tane çok güzel e, senet son durum incelemesi yapmak istiyorum. Bu senetler arkadaşlar Petrokent Turizm, Av Holding, Eczacı Yatırım, Anadolu Hayat. Bu dört seneti bu canlı yayın videosu içerisinde son durum incelemelerini yapacağım. Ee, bu son durum incelemelerine başlamadan önce kanalımızın katıl üyelik avantajlarından kısaca bahsetmek istiyorum. Kanalımızın en az birinci seviye katıl üyeleri tüm analiz videolarımızı on beş günlük gecikmeye takılmadan izleyebilir. Katıl üyelerimiz canlı yayın esnasında sohbetten katılıp e, senetlerin güncel son durumlarını sorup öğrenebilir. Üyelere özel senetler önerilerimizden faydalanabilir. Katıl üyelerimiz kritik zamanlarda anlık WhatsApp desteği alabilir. WhatsApp grup numaramız sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz altmış üç çift sıfır seksen bir. Tekrar ediyorum. WhatsApp grup numaramız sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz altmış üç çift sıfır seksen bir. Evet arkadaşlar, şimdi ekranımızı değiştiriyoruz. Evet, değiştirdik. Ee, sanırım ekrana gelen ilk olarak Av Holding, Avrupa Yatırım Holding Anonim Şirketi. Evet arkadaşlar, Av Holding yüz altmış yedi T L zirve hareketini yaptıktan sonra çok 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 uzun süreden beri e, bir satış baskısı altında. Evet, Av Holding'den bahsediyorum. Avrupa Yatırım Holding yüz altmış yedi T L zirve hareketini yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle satış baskısını yiyor ve bir tepki çıkışı veriyor. Tepki çıkışını verdikten sonra senet uzun süreden beri yatay hareket ediyor. Yatay yani dip bölgelerde e, sıkışık seanslar geçiriyor. Şöyle göstereyim. Şuradan bir tepki çıkışı veriyor. Evet, cılız bir tepki çıkışı. E, fakat şu bölgeden e, tekrar tekrar Av Holding e, bir yatay hareket veriyor, yapıyor. Fakat e, fakat arkadaşlar şimdi Av Holding şöyle şey yapalım. Şu bölgede yirmi iki günlük hareketli ortalamanın üzerinde, yirmi iki günlük hareketli ortalamanın üzerinde yirmi dokuz Ağustos itibariyle yirmi dokuz Ağustos itibariyle bir e, tepki alım sinyali üretti. yirmi iki günlük hareketli ortalamanın üzerinde al sinyali üretti. Dikkatleri üzerine çekti arkadaşlar. Av Holding, Avrupa Yatırım Holding, yani otuz nokta seksen T L, otuz nokta seksen T L'den bir tepki çıkışı verdi ve şu anda senetimiz yirmi iki günlük hareketli ortalamanın üzerinde, elli beş günlük hareketli ortalamanın az altında bir al sinyali üretiyor. Elinde olan tutsun, parası olan beni alabilir diyor. Ve bir sonraki senetimiz Eczacı Yatırım Holding.
E C Z Y T. Evet, Eczacıbaşı Yatırım Holding. Bakalım bize ne söylüyor Eczacı Yatırım. Evet, Eczacı Yatırım Holding. Evet arkadaşlar, üç yüz kırk T L zirve hareketini yaptıktan sonra bir yıldız pazar şirketi, borsanın güçlü şirketlerinden Eczacıbaşı Yatırım Holding üç yüz elli üç T L zirve hareketini yaptıktan sonra girmiş olduğu satış baskısıyla arkadaşlar yüz doksan üç T L, yüz doksan üç yani yüzde otuz iki yüzde otuz üç civarında bir geri çekilme yaptı. yüz doksan T L'den bir tepki çıkışı verdi. yüz doksan T L tepki çıkışı verdi. yirmi iki günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanış yapmayı başardı. Evet, yirmi iki günlük hareketli ortalamanın üzerinde bir al sinyali üretti. Elinde olan tutsun, parası olan ufak ufak bu senete giriş yapabilir. Çünkü sinyalimiz geldi arkadaşlar. Evet, yüz doksan bir T L. yüz doksan bir T L'den zirvemiz Eczacıbaşı Yatırım Holding. Şöyle zirvemiz üç yüz elli T L. yüz doksan T L'den tepki çıkışını verdik. Eczacıbaşı Yatırım Holding'de ne kadar bir düştüğüne bir bakalım. Evet arkadaşlar, son üç aylık dönem, evet yüzde kırk beş. Evet, yüzde kırk beş artık tepki çıkışı verme zamanı geldi. Ee, senetimiz e, yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi dört Cum Perşembe işlem günü çok güzel bir tepki çıkışı verdi. Ufak ufak giriş yapılabilir. Ufak ufak giriş yapılabilir. Evet, şöyle satış baskısı, daha satış baskısı. Evet, şöyle şuradan baktığımız zaman satış baskısının kurtulamadığını görüyoruz. Ama şu açıdan bakarsak, yani senetlerin grafiklerine çeşitli açılardan bakmamız lazım ki şu açıdan bakarsak e, şu anda senetimiz al sinyali üretiyor. Elinde olan tutsun, parası olan giriş yapılabilir. Eksi kapanışları alım fırsatı olarak değerlendirebileceğimiz senetlerden kapanış fiyatımız iki yüz on bir T L. yirmi dokuz Ağustos Perşembe işlem günü bir tavan hareketi yapmış. Çok güzel bir tepki çıkışı. Zaten güçlü bir şirket. Ee, ama piyasa e, ağır, satış ağırlıklı geçtiği için bütün senetlerde kırılmalar gördük arkadaşlar. Bütün senetler e, yani piyasa çok aşırı baskı yaptı. Bu e, bayram öncesi, Kurban Bayramı öncesi Mehmet Şimşek'in borsada vergi alacağız açıklamasından sonra borsa arkadaşlar üç aydır Çok e, yani senet yani ekside olmayan yok yani, öyle diyeyim. Ekside olmayan hesap olmadığını düşünüyorum. Ha, e, bu borsanın çöktüğü dönemlerde taze parası olup da böyle sinyal üreten senetlere giriş yapıp da oradan yüzde yirmi yüzde otuz aldığınız senetler mutlaka olmuştur. Ama böyle e, bir yerden almışsınızdır, bir yerden vermişsinizdir. Bir testere piyasası izledik arkadaşlar. Bir testere piyasası üç aydan beri izliyoruz. E, açıkçası çok canımızı sıktı piyasa, çok canımızı sıktı. E, yatırımcıların da çok canını sıkıldığını ben farkındayım ama tabii yapacak bir şey yok yani. Bu devletin ekonomi politikalarıyla alakalı bir şey. Eczacı yatırıma dönecek olursak senetimiz evet arkadaşlar yirmi iki günlük hareketli ortalamanın üzerinde al sinyali üretiyor. Ee, şu anda Eczacı yatırımın vermiş olduğu sinyali beğendik. Elinde olan tutsun, parası olan ufak ufak giriş yapabilir. Evet, şöyle bir ekrana bir bakayım. Gelen giden var mı? Evet, evet arkadaşlar. Daha bir senetim kaldı. Videoları kısa tutmaya çalışıyorum. Videoları baştan sona izlensin diye kısa kısa tutmaya çalışıyorum. Ee, Eczacı yatırımı konuştuk. Petrokent, Av Holding, Eczacı Yatırım, Anadolu Hayat. Anadolu Hayat'a da bir bakalım arkadaşlar. İnternet hızları çok zayıf arkadaşlar. O canımı sıkıyor. İnternet hızları Anadolu Hayat e, dikkatimi çekti. Dikkatimi çeken senetlere bakmaya çalışıyorum. E, A N H Y T. Anadolu Hayat Sigorta. Anadolu Hayat Emeklilik Sigorta arkadaşlar. Bakalım. Ee, evet, o da bir tepki çıkış sinyali verdi. Bir e, yirmi iki günlük hareketli ortalamanın üzerinde bir al sinyali üretmiş senetimiz. Ee, şöyle zirve hareketi Anadolu Hayat e, bir tepki çıkışı veriyor arkadaşlar. Çok güçlü bir şirket. Çok güçlü bir şirket. Anadolu Hayat Sigorta. Ee, şimdi buradan sert bir çıkış hareketi yaptıktan sonra biz bunu yakaladık. Anadolu Hayat'ı yakaladık. Ee, yüz kırk altı T L'den yüz kırk altı T L'den bir satış baskısına girdiğini görüyoruz. Anadolu Hayat'ın şöyle bir satış baskısı yaptı. Ee, sata dönmüştü, sata dönmüştü ama tepki çıkışını çabuk verdi. Şu anda bir al sinyali üretti. Elinde olan tutsun, parası olan beni alsın diye bize mesaj gönderiyor. Şuralara kadar yüz yirmi beş T L'ye kadar e, Anadolu Hayat'ın çıkışını bekliyorum. Eksi kapanışları alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Hmm, şu anda senetimiz çok güzel bir al sinyali üretiyor. Şurada bir yükseliş trendi vardı Anadolu Hayat'ın. Zaten biz bunu yakaladık yani. Bizim grupta alan arkadaşlar vardı.
Ee, çok da güzel prim aldılar yani Anadolu Hayat'tan yüzde yüz prim aldılar. Evet, Anadolu Hayat'ta çok güzel bir prim aldılar. Ee, şu anda senetimiz bir al sinyali üretmiş. Şurada ürettiği sinyali görüyoruz. Ama bir tık daha güçlenmesi lazım. Eksi kapanışları beyaz daire içerisine aldım. Anadolu Hayat işte üretmiş olduğu al sinyalini gösteriyorum size. Ne zaman üretti bu sinyali? Ee, ne zaman üretti? yirmi dokuz Ar-, yirmi dokuz Aralık pardon yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi dört Perşembe işlem gününde tavan hareketi yaptı. Ee, dikkatleri üzerime, üz-, dikkatin, dikkatimi üzerine çekti senet. Çok güzel sinyal verdi. Zaten yakından takip ettiğim bir senet bu. Ee, sinyali verdi. Eksi kapanışları alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Ee, elinde olan arkadaş artık bu noktadan sonra seneti satmayı düşünmesin. Ee, küçük çaplı, yani küçük çaplı derken yüz bin lira sermayemizin yüzde on on beşi ile bu senete bu noktalardan giriş yapabiliriz. Eksi kapanışları da mesela yüz, e, kapanış fiyatımız yüz iki T L'den kapatmış. yüz iki nokta altmış T L'den kapatmış. Bunu yüz T L görürsek pazartesi işlem günü, yani bu eyvah kırmızı yandı sat kurtul değil, alım fırsatı olarak değerlendirebileceğimiz bir noktaya gelmiş. Gayet güzel. Anadolu Hayat'ı beğendim. Ee, Eczacı Yatırım Holding'in sinyallerini beğendim. A Holding e, çok düşmüş olmasına rağmen çok sıkışık e, geçirdiği günlerden sonra bir tepki çıkışı vermiş. Petrokent. Petrokent'e baktık mı? Petrokent'e de bir, bir daha bakayım. Petrokent. Petrokent Turizm. Evet. Petrokent Turizm. Evet, Petrokent Turizm de çok güzel arkadaşlar. Petrokent'te bir al sinyali üretmiş. Ee, satış baskısından kurtulduğunu görüyoruz. Evet, satış baskısından kurtulduğunu görüyoruz. Nereden tepki çıkışı vermiş bu? Ee, iki yüz iki iki yüz üç T L'den tepki e, çıkışı vermiş. yirmi iki günlük hareketli ortalamanın üzerinde alt sinyali üretmiş. E, Petrokent Turizm'inde sinyalini beğendik. E, dört yüz elli T L, dört yüz elli T L, dört yüz elli T L e, zirvemiz var. iki yüz, iki yüz yani yüzde otuz beş ölçelim bakalım yüzde kaç değer kaybetmiş Petrokent Turizm. Yani şimdi arkadaşlar elindeki senetleri görüyorlar da, evet, yüzde elli beş, yüzde elli beş değer kaybetmiş arkadaşlar. yüzde elli beş değer kaybetmiş. Ee, iki yüz sekiz T L'den tepki çıkışı vermiş ve al sinyali üretiyor. Gayet güzel, e, gayet güzel. Yani böyle sinyallerden sonra ikili dip hareketi var A Holding'de. Pardon, Petrokent Turizm'de. E, ikili birinci dip şurası.
Yapmış olduğu yani iki yüz sekiz T L'den aşağıya salmıyorlar. Buralar artık dip noktaları, e, dip noktası olduğunu e, görüyoruz. Evet, birinci dip şurası, ikinci dip. İkili dip hareketi var. E, Petrokent Turizm, iChest, Malt, e, Gezinomi turizm şirketleri arkadaşlar geçen hafta otuz Ağustos e, itibariyle çok güzel hareketler yaptılar. Özellikle Gezinomi'yi hayranlıkla izliyorum. yirmi sekiz T L'ye kadar geri çekildikten sonra kırk dört, kırk yedi T, e, kırk dört, e, altmış, kırk beş T L'ye kadar çıktı Gezinomi, Gezinomi seyahat. E, şu anda da diğer turizm şirketleri dikkat çekmeye başladı. Poltur çok iyi gidiyor. Gezinomi çok iyi gidiyor. Net Holding çok iyi gidiyor. Merit Turizm güzel sinyaller vermeye başladı. iChest, Petrokent. E, sinyaller olumlu, turizm şirketlerini takibe alabiliriz arkadaşlar. Yani alım geliyorsa bizim bilmediğimiz, bizim görmediğimiz e, güzel şeyler vardır e, turizm şirketlerinde demek ki. E, o yüzden senetlere talep geliyor ama şunu da inkar etmemek lazım. E, Petrokent Turizm, iChest, Malt, özellikle bu saydığım üç senet çok e, yüksek oranda değer kaybettiğini görüyoruz. Az önce işte söyledim. Petrokent Turizm'de yüzde elli beş zirveden dip noktaya kadar yüzde elli beş değer kaybettiğini görüyoruz. Şimdi birçok e, küçük yatırımcıyla konuşuyorum. Şöyle düşünüyorlar: ya benim senetim yüzde yirmi aşağıda, yüzde yirmi beş aşağıda, yüzde otuz ekside. E, sinirleri geriliyor, onun da farkındayım. Ama sadece elindeki senetlerin şimdi e, senet tavan yapıyor. E benim senetim tavan niye yapmadı? Demek ki senin senetin yüzde yirmi düştüyse burada alın yüzde elli beş oranında düşen Petrokent Turizm var, iChest var, Malt Turizm var, Marmaris Altın Yunus Çeşme var. E bu senetler düşüyor, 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 düştü, yüksek oranda düşüyor ve bir yerden tepki çıkışı vermeye başlıyor. yüzde on, yüzde yirmi. E demek ki senin senetin yeterince düşmemiştir. Ondan şey yapıyorsun. E yüzde elli beş. E seninle konuşuyorum ben. E yüzde on beş eksileyim. Demek ki senin senetin yeteri kadar düşmediği için yatay seyrediyor. Yani yüzde elli beş düşüp tepki çıkışı almak mı iyidir? E, veya da yüzde on, yüzde yirmi düşmek mi daha iyidir? Şimdi onları kıyaslamak lazım. E, sadece kendi senetlerini görüyorlar. Diğer senetlerini son üç ayda, yani bu Mehmet Şimşek'in vergi e, açıklamasından sonra işte konuşuyoruz. Bütün senetler yüksek oranda değer kaybediyor. Enerji şirketlerine bakmıyoruz bile. Daha onlar yerlerde sürünüyor. Enerji şirket, özellikle sanayi şirketleri. Sanayi şirketleri yerlerde sürünüyor. Sanayi üretimi düşüyor. Sanayi üretim oranları düşüyor. Enerji üretimi düşüyor. Enerji sektörlerine daha bakmadık. İşte yere çakılan şirket belli bir noktadan sonra sert tepki çıkışları veriyor.
Ee, bu sefer ya benim senetim neye tavan yapmıyor? E senin senetin demek ki daha çok düşmedi. O zaman o yüzden tavan yapmıyordur. Evet arkadaşlar, bu akşam size anlatmak istediğim dört tane senet. Petrokent Turizm, Eczacı Yatırım Holding, e, A Holding, e, diğer şirket neydi? Onu da bir bakayım. Evet arkadaşlar, evet evet. Evet, çok düşerse senetler sert tepki çıkışları veriyor. Evet, Petrokent, A Holding, Eczacı Yatırım, e, Anadolu Hayat. Evet, bu dört senetin son durumları bu şekilde arkadaşlar. Elinizde olan arkadaşlar, almayı düşünen arkadaşlar e, anlatımları ona göre, kendinize göre kıyaslarsınız. Hepinize e, iyi tatiller dilerim. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı herkesin kutlarım. E, yani cumartesi, pazar, pazartesi tekrar işlemler kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda piyasalar, onları da söyleyeyim. Şu anda piyasalar e, üç T üç Eylül, Ağustos, Eylül. Evet, üç Eylül'de e, enflasyon rakamları açıklanacak. altı Eylül'de Amerika Birleşik Devletleri tarım verileri açıklanacak. yirmi Eylül sanırım, tarihler yanlış olabilir. yirmi Eylül diyebiliyorum. Amerikan Merkez Bankası'nda yüzde yüz, yüzde yüz faiz indirimi bekleniyor. sıfır yirmi beş mi olur, sıfır elli mi olur, bir puan mı olur onu bilemem ama faiz indirimleri bizim borsamıza olumlu yansımasını bekliyorum. Endekste yukarı hareketler bekliyorum. Hepinize iyi akşamlar, iyi tatiller diliyorum.